Evet, bu videodan itibaren yayılım konusu üzerinde durmaya başlayacağız. Özellikle kristal yapıya sahip katı malzemelerde atomlar kristal yapı içerisinde nasıl geziniyorlar, nasıl toplu halde hareket edebiliyorlar, bunu anlamamıza olanak sağlayan bir tarif üzerinde duracağız. Farklı kaynaklarda farklı isimlerle anılabiliyor. Özellikle İngilizceden gelen bir kelime difüzyon ismiyle de oldukça sık anılıyor bu işleyiş. Difüzyondan farklı olarak yayınım ya da geçişme adıyla anıldığını da görebilirsiniz farklı kaynaklarda. Biz bu videodan itibaren bu işleyiş üzerinde durduğumuz bütün videolarda sadece yayılım kelimesini kullanacağız. Eğer yabancı bir kaynaktan takip ediyorsanız ya da yabancı dilde eğitim aldıysanız muhtemelen difüzyon kelimesine daha aşinasınız. Ama aynı şeyden bahsettiğimizi en başta belirtelim. Şimdi yayılım dediğimiz şey bir ortamda bulunan parçacıkların rastgele hareketlerle ortam içinde nasıl gezindiklerini, nasıl yayıldıklarını anlamak ve tarif etmek için kullandığımız istatistiksel bir bakış açısı. İstatistiksel bakış açısı çok önemli çünkü atomistik düzeyde atomların nasıl gezindiklerini açıklamak için kullandığımız bir tarif değil yayılım. Yani tek bir atom ele alalım örneğin bir kristal yapı içerisinde ve bu tek atom kristal içinde geziniyorken bu işleyiş nasıl mümkün olabiliyor? Atom bir noktadan diğer noktaya nasıl geçiyor? Bunu açıklamak için kullandığımız bir işleyiş değil. Çok fazla sayıda atom konsantrasyonun yoğun olduğu, çok olduğu bir bölgeden az olduğu bir bölgeye nasıl ilerliyor? Bunu değerlendirmemizi sağlayan bir bakış açısı, istatistiksel bir bakış açısı. Şimdi biraz bu videoda bunu açıklığa kavuşturmaya çalışacağım. Bu istatistiksel bakış açısından ne kastediyoruz? Ayrımı nasıl yapmamız lazım? Özellikle ilerleyen videolarda kristal yapıya sahip katı malzemeler üzerinde duracağız. Fakat anlaşılması daha kolay olması açısından sıvı fazda yayılım nasıl gerçekleşiyor onun üzerinden bir örnek vereceğim. Çünkü yayılım sadece katı malzemelerde kullandığımız bir tarif değil. Sadece atomların nasıl yayıldığını açıklamak için faydalandığımız istatistiksel bir bakış açısı değil. Moleküllerin olabilir ya da elektronların olabilir, böyle farklı parçacıkların olabilir ya da ısı yayılımını anlamak için de kullandığımız bir tarif. Şimdi tekrar bu istatistiksel bakış açısı meselesine geri dönelim ve bunu anlamak için ne kastettiğimizi şöyle bir bardak içinde Bir miktar su bulunduğunu varsayalım. Diyelim ki bu bizim bardağımız ve bunun içinde bir miktar su bulunuyor. Ve biz bunun içine bir damla mürekkep damlatıyoruz. Onu da şöyle yeşil renkle göstereyim. Bir damla mürekkep damlattık ve mürekkep suyun içine damla şu şekilde girdi. Şimdi mürekkep suyun içine girdiği ilk andan itibaren suyla beraber karışmaya başlayacak. Tabi burada şu ayrımı yapmam gerekiyor. Biraz önce yayılımın tarifini yaparken demiştim ki bir ortamdaki parçacıkların rastgele hareketlere bağlı olarak nasıl yayıldıklarını anlamak için kullandığımız istatistiksel bir bakış açısı demiştim. Buradaki su parçacıkların yayılacağı ortamı temsil ediyor. Tahmin edebileceğiniz üzere buradaki mürekkep ise, daha doğrusu şunu şöyle söylemem lazım. Su moleküllerinin meydana getirdiği ortam var. Buradaki bu mürekkep damlacığını meydana getiren mürekkep molekülleri ise bu ortam içinde yayılacak olan parçacıkları temsil ediyor. Şimdi bu damlacık suyun içine girdiği ilk andan itibaren mürekkep molekülleri ve su molekülleri karışmaya başlıyor. Şu şekilde biz bu moleküllerin karışmaya başladığını gözlemleyeceğiz. Şimdi ilk anda bütün mürekkep molekülleri doğal olarak mürekkep damlasının civarında olduğu için dikkat ederseniz bu moleküller mürekkepten uzaklaşacak şekilde yayılacaklar. Tabii ki böyle olması gerekiyor çünkü bütün moleküller mürekkebin bu damlanın içindeler. Bu yayılımın genel bir kuralı da aynı zamanda. Bu şekilde gösterildiği zaman çok bariz bir şekilde görülüyor, açıkça anlaşılıyor. Fakat birçok kaynakta da görürsünüz bunu. Yayılım daima, hatta buraya yazayım. Yayılım daima konsantrasyonun yüksek olduğu bölgelerden, düşük olduğu bölgelere doğru ilerliyor. Burada konsantrasyondan kastettiğimiz şey tabii ki buradaki mürekkep moleküllerinin konsantrasyonunu kastediyoruz.
Mürekkep molekülleri burada yayılan parçacıklar olduğu için konsantrasyonun yoğun olduğu, yüksek olduğu yani damla civarından düşük olduğu yani bardağın diğer taraflarına doğru yayılacak şekilde ilerliyorlar. Şimdi burada bir nokta çok önemli. Mürekkep ve su molekülleri moleküler düzeyde nasıl karışıyor sorusunu bir cevap vermemiz lazım. Yayılımı nasıl bir bakış açısıyla değerlendireceğimizi anlamak için. Burada iki tane mekanizma var. Bunlardan bir tanesi taşınma adını verdiğimiz bir mekanizma, bir işleyiş. Taşınmadan kastettiğimiz şey şu. Şimdi buradaki mürekkep molekülleri ve su molekülleri farklı farklı ağırlıklara sahip. Bir mürekkep molekülü ile bir su molekülünü ele aldığımız zaman aynı ağırlığa sahip değiller bunlar. Bu iki molekül karıştığı zaman bir ortamda bu ağırlık farkından kaynaklanan bir hareketlenme oluyor su içerisinde. Yani buradaki durgun su içinde bir nevi akıntılar oluşuyormuş gibi düşünebiliriz. Bu akıntılar buradaki moleküllerin taşınmasına yol açıyor, taşınmasına neden oluyor. Bunu gözünüzde canlandırmakta zorlanıyorsanız, örneğin akarsu üzerinde akıntı ile beraber hareket eden yaprakları düşünebilirsiniz. Taşınmadan kastettiğimiz şey tam olarak da bu. Buradaki yoğunluk farkından kaynaklanan bir akıntı, bir hareketlenme oluyor su içerisinde ve buna bağlı olarak moleküller su içinde taşınmaya başlıyorlar. Bu tabii ki sadece akışkanlarda gözlemleyebileceğimiz bir işleyiş. Katı malzemelerde böyle bir şey olması söz konusu değil. O yüzden ilerleyen videolarda zaten bu taşınma mekanizmasını tamamıyla göz ardı edeceğiz. Burada ikinci bir mekanizma daha var. Buradaki mürekkep moleküllerinin su içinde yayılmasına olanak sağlayan. O da şu. Şimdi burada bir sürü su molekülü var. Bunları şöyle ufak noktalar ile temsil edelim ve bunların hepsi su içerisinde hareket halinde. Ve bunun içerisine bir tane mürekkep molekülü geldiğini varsayalım. Biraz daha büyük gösterelim onu şöyle. Şimdi bu içerideki moleküllerin belli bir kinetik enerjisi var ve bunlar su içerisinde hareket halinde oldukları için sürekli bu mürekkep molekülüyle aralarında bazı çarpışmalar meydana geliyor. Ve buradaki tek mürekkep molekülü bu çarpışmalardan etkilenerek sıvı içerisinde hareket etmeye başlıyor. Böyle biraz rastgele hareketlere dayalı bir şekilde bir mürekkep molekülünün hareket etmeye başladığını görüyoruz. Bu harekete Brown devinimi adını veriyoruz. İngilizce'de Brownian motion olarak geçer. Bu da tabii sadece sıvılarda gözlemlediğimiz, akışkanlarda gözlemlediğimiz bir gezinme mekanizması. Kristal yapıya sahip katılarda daha farklı bir mekanizma var. Fakat burada benim söylemek istediğim, gelmek istediğim sonuç şu. Buraya gösterdiğim bu iki tane mekanizma, taşınma ve Brown devinimi, tek bir mürekkep molekülünün bu sıvı içerisinde nasıl konum değiştirdiğini tarif eden iki tane mekanizma. Fakat yayılım dediğimiz şey tek bir molekülün ya da tek bir parçacığın hareketini dikkate almıyor. Bütün bu moleküllerin bu su içerisinde nasıl bir hızla yayılacaklarını, yani bu molekül burada tek bir, pardon, buradaki damlacık tek bir damla halinde ne kadar bir süre zarfında bütün bu suyun içine bu moleküller yayılmış olacak, nasıl bir hızda yayılacaklar, bunu anlamak ve tarif etmek için kullandığımız bütün molekülleri göz önüne alarak uyguladığımız istatistiksel bir bakış açısı, tek başına bu moleküllerin ya da atomların nasıl gezindiğini açıklamak için kullandığımız bir tarif değil. Bu oldukça önemli bir ayrım. Şimdi ilerleyen videolara bırakacağım bu istatistiksel bakış açısının detaylarını. İlk olarak tek bir atomu ele alacağız. Sıvılarda bu moleküllerin nasıl hareket ettiğini anladık. Çok basitçe tabii tarif ettim burada. Çok ayrıntılarına girmedim fakat kristal yapıya sahip bir malzeme içine bir atom sızdığı zaman taşınma ve Brown devinimi gibi mekanizmalar karşımıza çıkmıyor. Daha farklı şekilde hareket edebiliyor atomlar kristal yapı içerisinde. İkinci önemli bir nokta da kristal yapılar mevzu bahis olduğu zaman kristal simetriye sahip katılarda buradaki Brown devinimi gibi bir parçacık tamamıyla rastgele bir şekilde hareket edemez. Çünkü bir parçacığın karşısında bazı kısıtlamalar var. Örneğin kristal yapılar bildiğiniz gibi simetrik yapıya sahip. Dolayısıyla atomların bulunabilecekleri belli başlı konumlar var. İstediği herhangi bir konumda bulunamıyor atom. Dolayısıyla bu bir kısıtlama getiriyor atomların bulunabilecekleri konumlara dair. Bunun yanında atomlar birbirlerine çok yakın mesafelerde duruyorlar buradaki sıvıya kıyasla. Dolayısıyla bu da sürecin çok daha yavaş gerçekleşeceği anlamına geliyor sıvıdaki Brown devinimine kıyasla.
Bu da konuyu çok daha enteresan bir zemine taşıyor aslında. Çünkü bazı kısıtlamalar var artık karşımızda. Kristal yapının simetrik özelliklerini de dikkate almamız gerekiyor bu istatistiksel bakış açısını geliştirirken. Şimdi bu istatistiksel bakış açısını nasıl geliştiriyoruz? Buna hemen balıklama atlamak yerine ilk olarak tek bir atom ile başlayalım. Yani buradaki kristal yapı içerisine örneğin şöyle tek bir atom girdiği zaman bu atom kristal yapı içerisinde nasıl hareket edebiliyor, nasıl gezinebiliyor? Bunun üzerinde durarak konuya bir giriş yapalım. Ondan sonra birçok atom kristal yapı içerisine sızdığı zaman bunların topyekün hareketini istatistiksel bir bakış açısıyla nasıl değerlendirebiliyoruz? Bunu anlatalım.